Arkadaşlar merhaba. İşe Yarar Şeyler kanalımıza hoş geldiniz. Kullanmış olduğunuz elektrikli süpürgenin zaman içerisinde eskiyen, kopan veya delinerek iş görmez hale gelen hortumlarının yenilenmesi için bu videoda size bazı bilgiler vererek sıfır hata ile %100 uyumlu elektrik süpürge hortumu en hesaplı yollardan nasıl temin edilir, bununla ilgili bilgiler vereceğiz. Tam bilinçli tüketici olmanız için bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önermekteyim. Uyumlu hortum tespitinde ilk yapmanız gereken elektrik süpürgesinin marka ve modelini belirlemek olmalı. Marka ve model süpürgenin alt kısmında veya arka planında plaket halinde yazılı olarak kolayca bulunabilir. Eğer marka ve model tespiti yapamıyorsanız bu durumda yapmanız gereken ikinci bir husus süpürgenizin hortum giriş deliği ölçüsünün sizin tarafınızdan bilinmiş olması sizlere bu noktada ışık tutarak son derece yararlı bir yol gösterici olacaktır. Bu videoda sizlere hassas milimetrik kumpasla ölçümler yaparak tanıtımını yaptığım bu ürünün ölçü detayları göstererek hortum ihtiyacınıza yol gösterici olacağım. Süpürgenizdeki hortum giriş yuvasının 1-2 milimetre daha geniş olması süpürge hortumunun sağlıklı uyumu için önemli bir faktör olacaktır. Bu hortumun süpürgeye giriş yapan başlık kafa ölçüsü bu nokta 37.9 veya 38, tekrar ölçüyorum, 37.9 milimetre, 38.1 milimetre farklı noktalarda. Plastiklerde ufak tefek ölçü farklılıkları olabilir. 37-38 milimetre baz alınacak olursa size 39 veya 40 milimetre, yani 4 santimetre delik, süpürgenizin deliğinin, hortum giriş deliğinin 4 santimetre civarında olması gerekmekte. Bu kafaların en önemli özelliği kolay deforme olmayıp dolaşmamaları için 360 derece dönebilir olmaları gerekmekte. Bak bu şekilde dönüyor. Burası da aynı şekilde döner. 360 derece. Yani süpürücü başlığın takıldığı nokta.
Pek çok süpürgede bu özellik yoktur. Süpürge hortumunda bu özellik yoktur. Bu özelliğin olduğu hortumlar uzun yıllar kullanılabilir. Kırılmaz dönmelerde süpürgenin yerde hareket etmesi sürecinde rahatça dönebildiği için son derece uzun ömürlü olur hortum. Ayrıca süpürge hortumlarının süpürgedeki yuvaya oturarak girmesinden sonra kolayca süpürgeden ayrılmaması için sabitleme tırnaklarının da sağlam olmaları ve sağlıklı işlev görmesi önem arz eden başka bir önemli konu. Burası, bakınız, şu düğme buradaki tırnağı aşağı yukarı hareket ettiriyor. Kilitleme işlevi için. Bu tarafta da vardır aynısı. Aynı şey burada da var. Bazı hortumlarda bu aktivite tek taraflıdır. Sağlıklı tırnak adaptasyonu sağlamaz. Burada gördüğünüz gibi tırnak iki noktada birden var. Evet. Tırnak yapısının uyumlu olduğunun tespiti için sizdeki eski hortumun tırnak yapısıyla şu an videoda gözlemlediğiniz hortumun tırnak yapılarının aynı benzerlikte olup olmadığının karşılaştırılması gerekmektedir. Süpürgenizin model numarası ile bu videoda belirtmiş olduğumuz model numaraları aynı ise hiçbir endişeniz olmasın ki bu videoda tanıttığımız hortum süpürgenize %100 uyum sağlayacaktır. Boru kısımlarıyla başlıkları son derece sağlam olan ürettiğimiz tüm süpürge hortumlarının boyları 2 metre uzunluğundadır. Nihai çözüm için daha farklı modellerdeki elektrik süpürgeler için hazırlanmış hortum tercihi videolarımızı izlemenizde yarar olabilir. Burada verdiğimiz bilgilerin yanı sıra Türkiye'deki tüm elektrikli süpürgeler için uyumlu bez ve kağıt torbalar, filtre temini, başlıklar ve borular. Bunlarla ilgili farklı videolarımızı izlemenizde de fayda olabilir. İşe Yarar Şeyler video kanalını seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup sağ alttaki bildirim zilini açarsanız mağazamızda bulunan işinize çok yarayacak on binlerce ürün içerisinde alışık işinize yarayacak çok ürünleri temin edebilirsiniz. Her konuda size yardımcı olacağız. İzlediğiniz bu hortumun %100 uyumlu olduğu marka Fakir markasının Emotion ismiyle yazılır. Emotion olarak yazılır. Emotion modeli için %100 uyumlu bir hortumdur. Daha farklı Fakir modellerine de uyum sağlayabilir. Bu yıl 2021 yılındayız. Fakir'in daha sonraki yıllarda çıkartmış olduğu makinalara da muhtemeldir ki uyum sağlayabilir.